bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana yılların tecrübesi ve yirmi yedi yıllık başarı hikayesiyle mobilya sektörünün lider kuruluşları arasında yerini almayı başaran Topçuoğlu Grup, ilk olarak masa, sandalye ve mutfak köşe sedirleri imalatına başlayarak ürün çeşitliliği, tasarım farklılıkları, kalite anlayışı ve satış sonrası hizmetleriyle Türkiye'nin saygın markaları arasında yer alarak sektöre katma değer sağlamaya ve yeni açılımlar oluşturmaya devam etmektedir. Üretim kapasitesini sürekli artırarak Düzce ve İnegöl'deki üretim fabrikalarıyla beş yüz elli çalışanı, Türkiye geneli yüzlerce bayi ağı, Düzce, İzmit, İstanbul'da açmış olduğu kendi konsept mağazalarıyla ülke ekonomisine ciddi katma değer sağlamaktadır. Kendi dizayn ettiği ürünleri iç ve dış piyasaya sunan Topçuoğlu Grup, gelen mobilya talebine göre de yeni dizaynlarıyla ürün yelpazesini her geçen gün arttırmaktadır. otuz dokuz bin metrekaresi kapalı olmak üzere toplamda altmış bin metrekarede üretim yapan firmamız, ev mobilyası, genç odaları, yemek odaları, yatak odaları, gardıroplar ve T V duvar üniteleri üreterek ürün portföyünü genişletmektedir. Kaliteli üretim anlayışıyla çıktığı yolda Topçuoğlu olarak müşteri memnuniyetinden aldığımız destek sayesinde kısa sürede mobilya imalatının en güçlü markalarından biri haline gelmiştir. otuz dokuz bin metrekaresi kapalı olmak üzere toplamda altmış bin metrekarede üretim yapan firmamız, teknolojideki yenilikleri takip ederek kalite anlayışını ve profesyonel iş gücünü her geçen gün arttırmaktadır.
Müşteri talep ve beklentilerine göre kendi dizayn ettiğimiz her ürün beş yüz elli kişilik profesyonel ekip ve son teknoloji makinelerle hayata geçirilmekte, iç ve dış pazarda önemli bir boşluğu doldurmaktadır. Tekil masa, sandalye gruplarıyla başladığımız bu yolda Topçuoğlu Konsept yeni yatırımlarıyla modüler mobilyada gelişmeye devam etmiş, genç odası takımlarından yemek odası takımlarına, yatak odalarından duvar ünitelerine kadar mobilya üretiminde ürün portföyünü hızla genişletmiştir. Topçuoğlu Konsept, aylık yüz otuz bin metrekare sunta kesimi, yirmi bin adet sandalye ve dört bin adet masa üretimiyle Türkiye'nin tüm bölgesine dağıtım faaliyeti göstermekte, modern üretim tesisleriyle de örnek bir firma olmaya devam etmektedir. Üretim aşamaları ve satış sonrası ihtiyaç duyulan tüm birimleriyle kalite odaklı felsefesi ve demonte ürünleri zamanında teslimat anlayışıyla dünyanın dört bir yanına sorunsuz ulaştırmaktadır.
Son yaptığı Ar-Ge ürünlerini daha kolay taşınabilir hale getirebilmek için demonte ürünler geliştirerek yurt içi ve yurt dışında pazar payını arttırmaya Topçuoğlu konsept olarak devam etmektedir. Kendi bünyesindeki lojistik birimiyle sevkiyatlarını yapan firmamız, sektördeki birçok üretici firmaya göre öncü konumdadır. Üretimin her aşamasında olduğu gibi büyük bir özenle hatasız şekilde hazırlanan ürünler, sevkiyata hazır hale gelmekte ve en hızlı şekilde müşterilerine ulaştırılmaktadır. Topçuoğlu güvencesiyle üretilen her ürün, firmamız bünyesinde bulunan lojistik birimi, "Evler rahatlık görsün" sloganıyla yola çıkmaktadır. Ürün çeşitliliği ve müşteri memnuniyeti Topçuoğlu konsept mağazalarını Türkiye'nin en çok satış yapan mağazaları haline getirdi. Kalite, güven ve rahatlık herkesin hakkıdır prensibiyle çıktığımız yolda bugün Türkiye'nin her bölgesindeki siz müşterilerimizin evlerini güzelleştirmeyi, kurulumu kolay ürünlerimizle de hayatınızı kolaylaştırmayı amaçlıyoruz. Müşteri memnuniyeti adına kurulan her birimimiz, üretilen her ürünü Topçuoğlu kalitesiyle sunmaktadır. Tercih ettiğiniz için teşekkürler. Topçuoğlu.